Euzubillahimineşşeytanirracim.
Görevli olmayan araçları dışarı alalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alanımızın üç farklı bölgesinde serbest kürsümüz var.
Ey insanlar!
Ve bu serbest kürsüde yapacağımız olan yorumlar YouTube aracılığıyla tüm dünyaya yayılacaktır.
Bizleri yaratan Ulu Allah bizlere
Ve kardeşlerimiz hakkında yaptığımız samimi görüşler, samimi duygular inşallah onların içinde bulunduğu duruma
barış, dünyada savaş diye bizi yaratmamış, birbirimizi yiyelim diye yaratmamış. Neden bu kan? Neden bu gözyaşı?
refah vesilesi olacaktır inşallah.
Yeryüzündeki barış varken, insanlık varken, kardeşlik varken neden, niçin bizler birbirimizin kanını döküyoruz, birbirimizin canını yakıyoruz?
Ve tekrar uyarmak istediğim bir konu var. Şu anda alanımızın ön kısmı erkeklere ayrılmıştır. Alanımızın sol kısmı bayan kardeşlerimize ayrılmıştır. Bu noktadaki hassasiyetinize özen göstermenizi lütfen rica ediyorum.
Neden? Ey Avrupa, neden?
Teşekkür ediyorum.
Ben Almanya'dan geldim. Almanya'dan katılıyorum. İsmim Mücahit Cengiz. Frankfurt Cemiyeti'nden, Frankfurt toplumunun arasında yaşayan, Avrupa'da yaşayan bir kardeşimiz olarak televizyonlarda gördüğüm, ekranlarda gördüğüm ve yeryüzündeki bu kan niçin? Gazetelerde okuduğumuz, resimlerini gördüğümüz. Neden? Ey insanoğlu! Niçin birbirimizin kanını döküyoruz? Birbirimizin kanını dökmeye çalışıyoruz. Yiyecek ekmek yok mu? Dünyada rızkı veren Allah değil mi hepimize? Herkesin yiyecek rızkı var. Niçin? Yer mi yok? Yiyecek ekmek mi yok? Nedir? Sebep ne? Bu kan niye? Barış varken, huzur varken, mutluluk varken, insanlık varken neden bu kan dökülüyor? Bizi yaratan Allah birbirimizi yiyelim diye mi? Yiyecek başka şey bulamadınız mı? Bulamadık mı? Ey kardeşlerim, kendinize gelin ey insanoğlu. Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu mutluluk, güzellik varken neden güzellikler yapmıyoruz? Neden güzel şeyler yapmıyoruz? Neden? Neden? Ben şuradan geçerken gördüm tesadüfen bu insanları, bu kardeşlerimizi, ekrandaki o insanları ve üzüntü duyuyorum. Barış varken, mutluluk varken ben katillere katil demek için varım. Barış varken neden savaş var diyorum. Mutluluk varken neden kan dökmek var diyorum. Uyanmak artık bizlerin ve Cenab-ı Allah bizlere hepimize yar yardımcı olsun. Heyecanımdan kusuruma bakmayın. Konuşamıyorum. Ne söyleyecek şey bulamıyorum. Ağlasam mı bilmiyorum. Ne söylesem bilemiyorum. Şu anda şaşkınlığımdan beni affetsin Cenab-ı Allah. Siz seyirci kardeşlerimizi affetsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu diyorum.